Yok, hiç böyle bir dondurma görmedim. Kocaman.
Ben Kayseri'den geliyorum. Yol üstünde görünce durduk. Daha önce görmedim. Dikkatimi çekti. Biraz <laughs> dört yüz kilometrelik kutuya paket yaptırdık, götürüyoruz.
Evet, bugünkü dondurma gösterimizde yaklaşık dört tonluk bir dondurmamızı buraya astık. Buraya gelirken bir on tonluk vinçle kaldırma gücüyle beraber buraya indirdik. Bu dondurmamızın Maraş'ta yaklaşık e, yalnızca yapabilen biziz. Bu en büyük dondurma. Üzerinde kullandığımız salep çok özel bir salep. Bu salepteki e, sanatkarlıkla birleştirdiğimizde ortaya çıkan böyle bir ürün, şaheser bir ürün. E, bu ürünü bütün bugün Maraş'ta dağıtacağız. Aynı zamanda aynı zamanda bu dondurmayı kesmek için testere kullandık, balta kullandık, kesemedik. Daha sonra daha sonra daha sonra dondurma kesebilmek için hızar makinesi kullandık. Hızar makinesi kilitlendi, kesemedi. Daha sonra doğal yollara geçtik. Tık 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 küçük küçük parçalarla çıkartıp ikram ettik. Büyük bir dondurmanın yanında e, porsiyon üretmek istedik. E, onunla ilgili özel tatlar yaptık. Özel e, uğraşlarla ilgili yaklaşık altı yedi gün süren bir Ar-Ge ile ilgili e, ustalık konuşturduğum, konuşturarak e, büyük bir tatlı hazırladık. Yaklaşık baklava havuç dilimi yaptık. Havuç diliminin uzunluğu bir yirmi santim, tek başına bir dilim. Yani bunun ağırlığı altı kilo. Şöyle düşünsenize, içinde yirmi dört dilim var. Yaklaşık yirmi kiloluk bir tepsi, yirmi beş kiloluk bir tepsi. İşte bu diğer çeşitlerimiz var. Ee, bunun yanında özel hazırlanmış e, dilimlerimiz. E, bunların hepsi ikrama dayalı bir ürün. Alpedo olarak günlük yüz otuz beş ton dondurma üretiyoruz. E, bu dondurmayı anca böyle böyle satarak bitirebiliriz. Çok o kadar çok üretiyoruz ki Kahramanmaraş'ta yetecek kadar dondurma üretiyoruz. Yaklaşık günlük üretimimiz yüz otuz beşten. E, dünyanın dört bir tarafına gidiyor. E, bu dört, dört bir tarafı dediğimiz yerler Amerika, Kanada, e, Afrika ülkeleri, e, yine Arap ülkelerinin hepsine gidiyor.